Merhaba arkadaşlar, Hurda Piyasası'na tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü söküm videomuzda bir tane e, kaynak makinesi var. Bu makine gazaltı kaynağı. Bugün bunun sökümünü gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Söküme geçmeden önce meşhur sökümcümüz İdris var. El sallasın şöyle kameraları. Evet arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce şunu hatırlatayım. Bizi YouTube'dan takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, Instagram sayfamızdan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Evet, kaynak makinesi böyle bir şey arkadaşlar. Gazaltı kaynağı demiştik. Şu şekilde. Bundan iki tane var bizde. İdris şöyle. Üst panosu sökülmüş. Güneş alan bir taraftan çekeyim. Bugün hava epey rüzgarlı. Şimdi iç tarafını göstereyim arkadaşlar neler varmış. Birazdan ben bunun kilosunu falan tart tartacağız. Söylerim ee, kaç kilo geldiğini. Bunda bakır trafolar var. Burada bir tanesi gözüküyor bakın bundan. Arkada iki tane daha var trafo. Bir de burada var arkadaşlar bakır trafo. Şurada içeri pek giremiyorum. Ya da güneş almıyor. Şurada alüminyum bir çerçeve var. Soğutucusu. Yine üst tarafta da bir tane trafo var şurada. Çok güneş geliyor. Buradan ben seçemiyorum ama siz görüyor musunuz? Tam da bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar sökümü başlayacağız. <clears throat> Söküme başlamadan önce <clears throat> tahmini kilolar alalım. İdris Bey'e soralım. İdris, kaç kilo burası?
yüz kilonun üzerinde.
yüz kilonun üzerinde bir ağırlığı var arkadaşlar. Şimdi ben bunun bir tanesini sökeceğim. Daha doğrusu İdris sökecek. Bakalım ne kadar kilo gelecekmiş. Hep beraber görelim. Şimdi arkadaşlar İdris söküme devam ederken ben de şöyle göstereyim. Burada diğer ekipmanlar var. Şöyle göstereyim. Makineler var. Bayağı bir malzeme var arkadaşlar. Kompresör var. Burada bir tane Vaillant kombi var. Hermatik. Şu şekilde bir tane bulaşık makinesi var. <clears throat> Şurada T V kartları var. <clears throat> Burada çeşitli motorlar var arkadaşlar. Klima var. Şimdi arkadaşlar geçen videomuzda bayağı bir yorum gelmişti. Bu videoda gördüğünüz her şey satılıktır. Aynı zamanda. Bilginiz dahilinde olsun.
Şimdi diğer köşeye geçelim. Burada tüp televizyonlar var. Tamam. Üst taraf açılmıştır. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar. Evet, onları ayıracağız. Ama buradan da acayip gölge yaptı lan. Ha, bana gölge yapıyor ama sana yapmıyor. Şurada durmam lazım. Biraz ekranı yakınlaştırayım. Hop. <clears throat> Güncel sökme parçalama videolarımız güncel olarak devam edecektir. Tabi yorumlarınıza bağlı arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Ee, abone sayımız dört yüzü geçti şu anda. Hızla artıyor. Bütün abonelerimize teşekkür ederiz. Demek ki bir işe yarıyor. Aynı zamanda biz videoları çekerek arkadaşlar hurdacılık mesleğinin zorluklarından ya da kolaylıklarından bahsetmek istiyorum. Şöyle makineye biraz yaklaşalım. Aynı zamanda muhabbete devam ederiz. Şurada kabloları var. Tüm hızımızla söküm çalışmaları devam ediyor. Şimdi arkadaşlar, öncelikle biz bu makineyi e, ne kadar aldık onu söyleyeyim. Biz bu makineye iki yüz elli lira para verdik. Yani bir tanesine. Ortalama değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. iki yüz elli lira civarında satın aldık. Ee, şimdi bakalım kaç para toplayacak. yüz kilonun üzerindeydi bir tanesi. Böyle değişik şeyler sökünce tabii YouTube adresimize koyacağız. Tabii ne var arkadaşlar? Bunu biz aldık ama hani içinden satılabilecek parçaları ayırıyoruz her zaman. Mesela burada kontaktör var. Şu şekilde. Bunları ayırıyoruz. Sonra bunları test ediyoruz. Bunları ayrı satıyoruz. Bunda iki tane var mesela. Sonra burada makinenin bir kartı var. Yani üzerinde kalan. Bunu da ayrı sat. Yani değerlenebilen her parça ikinci ele bunu değerlendireceğiz. Bu parçalar da arkadaşlar hani bu, bu, bu tarz şeyleri satın almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ee, Hurda Piyasası web sitesinin arkadaşlar ilanlar sayfasına bunu ekliyorum. Ya da direkt ararsanız, çünkü her ilan eklememiz mümkün olmuyor. Hani bunlardan bende şu an bin tane olması lazım. Yani toplu satışta yapıyoruz. Yani bize iletişim sayfasından ulaşırsanız arkadaşlar Bunları satın alabilirsiniz. Çünkü bütün ürünlerimiz, yani ikinci el şeylerimiz, elektronik parçalarımız test edilip öyle satılıyor. Bakımlar yapılıyor en azından. Satılamayan parçalar da geri dönüşüm ayrılıyor. Tabii bugün hava güneşli. Kış ortasında Mart'ın bugün üçü müydü? İkisi. İkisi bugün. Şubat erken bitti. Her zaman olduğu gibi. Arkadaşlar e, bu tarz makineleri alım yaptığımız bir kanalımız vardı. Biliyorsunuzdur. Orayı takip eden arkadaşlar da vardır. Yani bu tarz makineleri kaça alıyoruz, kaça satıyoruz? Yani daha doğrusu satma videomuz yok ama alım videolarımız da arkadaşlar YouTube kanalımızda mevcuttu. Evet arkadaşlar, söküme devam ediyoruz. Şu an vidaları söktük. Bir de şurada vidaları var, biliyor musun? Bir tane bakırımız çıktı. Ay, bayağı da ağırmış. Kaç kilo gelir acaba? dört kilo gelir mi lan bu?
Ama işte
dört kilo bekliyoruz. Umuyoruz yani. Tahmin ettik. Şöyle çekileyim, rahat söksün.
arkadan vuralım çıksın ya.
Güneşli bir gün. Ulan tam da üzerime düşecek şey buldu ya.
Bu neymiş hacı ya?
Bu gazaltı kaynağı abi ya.
Gazaltı kaynağım çalışmıyor muymuş?
Çalışan da var. Sana ayarlayayım bir tane.
Ayarla dedik ya bir tane.
Gazaltı kaynağı mı lazım?
He.
Evet, bakırı söktük. Devam edelim.
İşte parasına göre var ya. Bakır şeyse alüminyum sargısı oluyor bunların, anladın mı? Bakır sargısı muhabbeti var. Bir sürü şey var yani.
Ya bana böyle büyük değil, ufağından lazım bana. İnce saç kaynatıyorum ya ben.
Bakalım. Devam ediyoruz. Şu an şu görmüşsünüz. Bunda da bakır var. Bunu da sökeceğiz. Bakalım kaç kilo bakır çıkacak. Evet arkadaşlar. Hurda piyasası ekibi söküme devam ediyor. Şimdi bir tanesini söktük burada arkadaşlar. Hemen yerinden çıktı. Şimdi burada da bakırlar var. Bunları da sökeceğiz birazdan. Onu da video ekleyeceğim. <clears throat> Şimdi gölge oldu bu taraf. Diğer tarafa geçeyim. Oradan çekime devam edeyim. Evet arkadaşlar, yönümü değiştirdim. E, tekrar hatırlatayım. Söküm videolarımızı beğendiyseniz arkadaşlar yorum yapabilirsiniz. Yorumlarınızı muhakkak bekliyoruz. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Şu an dört yüz aboneye geçtik. Hızlıca abone sayımız artıyor. Tüm abonelerimize, yeni gelen abonelerimize özellikle teşekkür ediyoruz. Söküm videolarımız arkadaşlar Hurda Piyasası kanalımızda var. Bunlarla alakalı arkadaşlar alım yaptığımız videolarda mesela örnek veriyorum, bunu kaç para vermişiz bu cihazlara ya da nasıl alım yapıyoruz. Onunla ilgili de arkadaşlar kanalımız var. Hurda Avcıları kanalımız. Bunu da videomuzun aç, yani ikinci kanalımız diyeyim. Videomuzun açıklama kısmında var. O kanalımızı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hurdaları nasıl alıyoruz? Neye göre fiyat veriyoruz? Kanalımızı takip edebilirsiniz. Yani bu işi öğrenmek isteyenler oradan takip edebilir bizi. Hurda Avcıları kanalımızı. Bizi Twitter'dan, Instagram'dan, WhatsApp'tan, WhatsApp olmuyor tabii ki, <laughs> Facebook'tan takip edebilirsiniz. Şimdi o sağlam mıdır şu şey?
Hı. Yani.
Sağlamsa güzel sökelim.
Tamam.
Gerisi pek önemli değil. Şimdi arkadaşlar hurdadan tabii ki belli bir kar marjı var. Hurdayı alır, alırken tabii bir kere ederek alıyorsunuz. Ama e, dediğim gibi yani hurdanın belli bir karı var ama ikinci ele değerlendirebileceğiniz, yani söküm yaptığınız bir malzeme vardır. İçinden ikinci ele gidebilecek malzemeler vardır. Biz bunları değerlendiriyoruz. Yani ona göre alım yapıyoruz aslına bakarsanız. O yüzden biraz da bizim alım fiyatlarımız farklıdır. Yani daha yüksek olabilir, daha az olabilir. Yani hurdanın cinsine göre, sökümüne göre, riskine göre, uzaklığına göre fiyat değişiyor.
Yani bazı şeyleri de hurda deyip geçmemek lazım. Evet, makinenin içindeki malzemeler söküm işlemi bitmek üzere. Bir tek ufak tefek yerlerde sarı olan pirinç malzemeler var. Onları da alacağız. Ha bu arada hatırlatayım arkadaşlar, hurda piyasası nokta com iletişim sayfamızdan bizimle irtibata geçebilirsiniz. Örnek veriyorum, ben video çekiyorum. Videoda bir şey dikkatinizi çekti. Satın almak istiyorsunuz ya da aynı malzemeden sizde de var. Değerlendirmek istiyorsunuz. İletişim sayfamız üzerinden bizimle irtibata geçebilirsiniz. hurda piyasası nokta com adresinden ya da geri dönüşüm gen T R adresinden bizimle iletişime geçin. WhatsApp üzerinden geçebilirsiniz. Cep telefonu üzerinden arayarak geçebilirsiniz arkadaşlar. İşbirliği yapmak istersiniz. Bekliyoruz. Bu tamam. Ama e, altta kablosu takılmış. Kabloyu görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle kablosu var. Şimdi arkadaşlar ikinci aşamaya geçiyoruz. Zaten bakırların bir kısmı çıkmıştı. Bu var. Bir tane de küçük motoru var. Hani küçük dedim yine bak onda da bir kilo falan bakır çıkar. Şimdi bazen yorumlar geliyor ya da mail atıyorsunuz. Çok sağ olun. Yani şöyle sökün böyle sökün diye yol gösteren arkadaşlar var. Şimdi arkadaşlar bu tür malzemeleri sökebilmek için bir kere elinizde maz-, yani buna ait ekipman olması lazım. Anahtar takımı vesaire. Yani bu işi yapacaksanız yani kesinlikle olması lazım. Yoksa karambole de sökebilirsiniz ama iş tecrübesi her şeyden önemli. Önce onu hatırlatayım. Bizimle iletişime geçebileceğiniz adresleri videonun altında açıklama kısmına ekliyorum. Ee, Instagram sayfamızdan takip edebilirsiniz. Çünkü çok yoğun çalıştığımız için genelde video çekemiyorum. Ama Instagram'dan paylaşım yapıyorum. Yani şunları şunları var iş yerimizde gibisinden. Yine ilginizi de çekerse arkadaşlar Instagram'dan bizimle iletişime geçin.
Web sitemizden iletişime geçin. Bekliyoruz. Yorumlarınız bizim için değerli. Bol bol yorum yapın arkadaşlar. Yani bir nokta dahi olsa yorum yapmanız lazım. Bekliyoruz muhakkak yorumlarınızı. Ayrıca bizi takip edenler biliyor. Hurda Avcıları kanalımızda arkadaşlar hurda dükkanlarını geziyoruz. Hurda dükkanlarından malzeme falan topluyoruz arkadaşlar. Bizi iş yerinize davet edebilirsiniz. Vaktimiz oldukça ziyaret ediyoruz iş yerinizi. Video çekiyoruz. YouTube kanalımızda yayınlıyoruz arkadaşlar. İşbirliği yapmak isterseniz de bizimle iletişime geçebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Söküme tüm hızımızla devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar gazaltı kaynağı yüz kilodan fazlaydı. Ağırlığı, toplam ağırlığı. iki yüz elli lira verdik. Satın aldık bir tanesini. Şimdi bakırlarını söküyoruz. Bakalım kaç kilo bakır çıkacak. Biraz da alüminyum var arkadaşlar. Şurada gözüken, parmağımla gösteriyorum. Şurada gözüken alüminyum var. Şurada demirleri var. Şimdi kantar atacağım. Bakalım kaç kilo bakır çıkacak. Merakla bekliyoruz. Ee, ortalama yirmi beş kilo falan bekliyoruz bakır çıkmasını. Bakalım çıkacak mı? İki tane makine var.
Bu arada arkadaşlar kırdık parçaladık serimizin kaçıncısını çekiyorum bilmiyorum. Bayağı bir söküm yapıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna yaklaşıyoruz. Bugün güneşli bir gün ama rüzgar da var. Yedek kanalımızı açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Oradan alım yaptığımız videolara ulaşabilirsiniz. Evet, bakırlar bitti ve tartıyoruz. Hemen kantara yanaşalım ve kutsal anımız.
Görebiliyor musun?
Önce bakırları göstereyim de. Oo, müthiş. Şimdi kilosunu ben görüyorum arkadaşlar. Tabi herkesten tahmin yürütmesini istiyorum. Bir tane daha motorumuz kaldı. Onu da göstereyim.
Daha iki tane.
İki tane mi? Evet. Onu da göstereyim. Bir saniye, hemen geliyorum. Heyecanla bekliyoruz bu arada. Evet arkadaşlar. İki tane motorumuz kaldı. Bir tanesi şu. Bir tanesi bu. Ayrıca ve şu kablomuz var.
Tamam.
Bakır olan.
Tek kabuk.
Tek damar kablo. Hemen kantar yanına gideyim ve kiloya bakayım. Burada alüminyum parçamız var. Bu hariç. Kantarın başına geldim. Şu an e, güneş parlıyor, göremiyorsunuz ama burası tam tamına yirmi yedi kilo. yirmi beş kilo hesaplamıştık. yirmi yedi kilo geliyor ve bakırımız var. Yani toplamda otuz kilo falan çıkacak herhalde. İki tane makinede altmış kilo bakır çıkacak. Ortalama. Evet arkadaşlar, bakırımız otuz kilo falan çıktı. Ama bunlar bu şekilde bakıra gitmiyor tabii ki. Yani bunu bu şekilde bakır olarak algılamayın. Bunlar komple temizlenecek. İdris temizliyor. Ama en az otuz kilo falan bakır çıkıyor. Çıktı yani. Şimdi bu tarz malzemeleri alırken dikkat etmeniz gereken tek şey, bunları almadan önce şunu kontrol etmeniz gerekiyor. Bakır mı? Çünkü artık bunlar alüminyum çıkıyor. Yani alüminyum sargı olduğu zaman zarar ettiniz. Öyle düşünün. Yani kardan falan zarar etmediniz. Bildiğiniz zarar ettiniz. O çok önemli. Çünkü bunlar piyasada çıkabiliyor arkadaşlar. İş yapmış gibi olmayın. Yani tek tek kontrol edin yani. İşin cambazlığına kaçmayın.
Açın makinenin kenarını. Kontrol edin. Bakır mı değil mi? Muhakkak yani. Videomuza burada son buluyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuz, yani kırdık parçaladık videolarımızda görüşmek üzere diliyorum. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere tekrardan.